Sevgili çocuklar merhaba, ben Ülfet Öğretmen. Bugün de sizlerle 2. sınıf zamanı ölçme konusuyla ilgili problemler çözeceğiz. Geçen sefer kesirlerle ilgili problemler çözerken sizlere hatırlatmıştım problem çözüm aşamalarını. Öncelikle problemi çok iyi okumamız gerekiyordu. Sonra verilenler, istenen çözüm olarak planlamamız gerekiyordu. Sonra da artık top bizdeydi. Ne yapacaktık? Problemimizi çözecektik. Şimdi ben başlayacağım ama ben her soruyu okuduktan sonra siz videoyu bir kez durdurun, soruyu çözün, sonra devam edin. Evet, artık başlıyoruz. Birinci sorumuz. Her gün 2 bardak süt içen Lale bir haftada kaç bardak süt içer? Problemimizi güzel bir şekilde okuduğumuza göre artık planlamamızı yapalım. Verilenler neler çocuklar? Yani bize hangi bilgi verilmiş? Her gün 2 bardak süt içen Lale. Demek ki bize verilen Lale her gün 2 bardak süt içer. Bu bize verilen bilgi. Peki bizden ne istenmiş? Bir haftada kaç bardak süt içti? Bir haftada içtiği de bizden istenmiş. Şimdi bir haftada kaç gün vardı? Bilgilerimizi bir yoklayalım. Bir haftada evet 7 gün vardı. Lale bir günde 2 bardak süt içiyorsa mesela pazartesi 2, salı 2, çarşamba 2, perşembe 2 böyle gidiyor. Haftada kaç gün vardı? 7. Her gün 2 bardak içtiğine göre aynı sayının ritmik olarak sıralanışı, yani çarpma işlemi. 2 kere 7 14. Neymiş demek ki? 14 bardak süt içermiş bir haftada Lale. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Mart ayı Nisan ayından bir gün fazladır. Buna göre bu iki ay toplam kaç gündür? Bize ne verilmiş çocuklar? Mart ayı Nisan'dan bir gün fazladır. Bu bize verilen bilgi. Peki ne istenmiş? Bu iki ay toplam kaç gündür? Bu iki ayın toplam gün sayısı. Bizden bu isteniyor. Şimdi çözümümüze geçebiliriz planlamamızı yaptığımıza göre.
Çocuklar, aylar her biri kaç gündü? Bir tek Şubat ayı 3 yıl 28, 1 yıl 29 gündü. Diğer aylar 30 ya da 31 gündü. Bize bizden burada Şubat ayı istenmiş mi? Hayır, istenmemiş. O zaman 28-29 günü almamıza gerek yok. Mart ve Nisan istenmiş. Demek ki 30 ya da 31 gün olan aylar istenmiş. Peki bize de verilen bilgi neydi? Mart ayı Nisan'dan bir gün fazla. O zaman Mart ayı ne olur? 30 ya da 31 olması gerektiği için bir gün fazlaysa Mart 31 olur. Nisan ise bir gün az olduğu için 30 gün olur. Şimdi bizden ne istenmişti? Bu iki ayın toplamı istenmişti. O zaman topluyoruz. 1, 3, 3 daha 6. 61 gündür toplamı. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Teyzem saat 9'da içtiği ilaçtan saat 17'de tekrar içti. Teyzem aynı ilacı kaç saat arayla içmektedir? Bize hangi veriler verilmiş çocuklar? Teyzem bir saat 9'da ilaç içiyormuş. Sonra da 17'de ilaç içiyormuş. Peki ne istenmiş? Aynı ilacı kaç saat arayla içecek? Aynı ilacı kaç saat arayla içecek? Bizden bu istenmiş çocuklar. Şimdi iki saatin arasındaki farkı sorduğu için ne yapmalıyız biz? Saat 17.00'dan 09.00'ı çıkarmalıyım. Önce dakikaları çıkarıyoruz. Noktadan sonraki kısım dakikaydı. Bunlar saatti. Sıfırdan 0 çıktı 0, sıfırdan 0 çıktı 0. Dakika kısmı 0. Şimdi saat kısmına geliyorum. 7'den 9 çıkmaz. Bir onluk aldım. 17'den 9 çıktı. 8 kaldı. Demek ki kaç saat arayla içiyormuş? 8 saat arayla içiyormuş teyzemiz ilacını.
Dördüncü sorumuz. Günde yarım saat yürüyen dedem 10 günde toplam kaç saat yürümüş olur? Verilen bilgilerimiz neler? Dedem günde yarım saat yürüyormuş. Bu bize verilmiş. Dedem günde yarım saat yürür. Peki benden ne istenmiş? 10 günde toplam kaç saat? 10 günde yürüdüğü saat. Peki çözelim şimdi. 2 tane yarım saat bir tane saat eder değil mi çocuklar? Bir günde yarım saat yürüyorsa şu bir yarım saat olsun. Şu da ikinci yarım saat olsun. Bu bir tam saat yapar değil mi? Yani ne yapıyoruz? Bu ikisini birleştiriyoruz. Yani grupluyoruz. Kesir problemlerinden hatırlayalım. Gruplama yaptığımız zaman ne yapmamız gerekiyordu? Bölme yapmamız gerekiyordu. Bakın 2 tane yarım bir tam. 10 tane yarım yürümüş dedemiz. İkişerli gruplara ayırdığımıza göre 10'da 2 kaç kez var? 5 kez var. 5 kere 2 10. Demek ki dedem toplamda 5 saat yürümüş. Evet, geldik 5. sorumuza. Rıfat 16.30'da başladığı kitabı 2,5 saatte bitirmiştir. Rıfat kitabı saat kaçta bitirmiştir? Çocuklar bize ne verilmiş? Rıfat 16.30'da kitap okumaya başlamış. Sonra başlamış. Sonra 2,5 saatte bitirmiş. 2,5 saatte bitirmiş. Bunlar bize verilen bilgiler. Peki ne istenmiş? Rıfat kitabı saat kaçta bitirmiştir? Bizden istenen bilgi bu. Rıfat kitabı saat kaçta bitirmiş? Planlamamızı yaptığımıza göre artık çözüme geçebiliriz. Çocuklar 16.30'da başlamış. 2,5 saat boyunca kitap okumuş. Yani 2,5 saat sonrası. O zaman ben bu 2,5 saati ekleyeceğim. 2,5 saat demek ne demek? 2 saat 30 dakika demek çocuklar.
Ekleyeceğim dediğime göre hangi işlem? Toplama işlemi. Önce dakikayı kendi arasında topluyorum. Noktadan sonraki kısım. 0, 0 daha 0, 3, 3 daha 6. Dakika kısmı 60. Saat kısmına bakıyorum. 6, 2 daha 8, 1. 18, 60. 18, 60 diye bir saatim benim olamaz. Çünkü ne demiştim ben size? 1 saat 60 dakika. Bakın şu dakika kısmı 1 saate tamamlanmış. Bu 60 dakikayı 1 saat yapıyoruz ve buna ekliyoruz. 1 saati buna eklersek kaç olur? 18 bir daha 19.00 olur çocuklar. Demek ki saat 19'da bitirmiş kitabını Rıfat. Altıncı sorumuz. Metin 3 ay önce 2 yaşını doldurdu. Metin şimdi kaç aylıktır? Bize ne verilmiş? Metin 3 ay önce 2 yaşını doldurmuş. Yani 2 tane tam yaş olmuş. Şimdi ne isteniyor? Metin kaç aylıktır? Evet çocuklar, verilen ve istenenlerimizi bulduk. Çözüme geçebiliriz. Bize Metin'in yaşını ay olarak sormuş. Metin 3 ay önce ne olmuştu? 2 yaşını doldurmuştu. Bir yıl kaç aydı? Bir yıl 12 aydı. Bu birinci yaşında olduğu ay 12 aylık oluyor bir yaşını doldurduğunda. İkinci yaşını doldurduğunda bir 12 ay daha geçmiş olacak. 2, 2 daha 4. 24 aylık oluyor 2 yaşını doldurduğunda Metin. Ancak 3 ay önce dediği için benim bu aya bir de 3 ay eklemem lazım. 24 ay, 3 ay daha, 7, 2, 27 yapar. Demek ki Metin şimdi 27 aylık olmuş. Geldik 7. sorumuza. Kemal birinci gün yarım saat, ikinci gün çeyrek saat, üçüncü gün 15 dakika kitap okumuş. Kemal toplam kaç dakika kitap okumuştur? Şimdi bize verilenleri bir yazalım. Kemal neydi? Birinci gün yarım saat, ikinci gün çeyrek saat, Üçüncü gün ise 15 dakika kitap okumuş. Bizden istenen ne? Toplam kaç dakika kitap okumuş? Şimdi her birini dakika olarak yazmamız gerekiyor çözümde. Birinci gün yarım saatti. Yarım saat kaç dakikaydı çocuklar? Hatırladınız değil mi? 30 dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yarım saat 30 dakika. İkinci gün çeyrek saat okumuş. Çeyrek saat kaç dakikaydı? Çeyrek saat de 15 dakikaydı. Ve üçüncü günde yine 15 dakika okumuş. Bunların hepsini topluyorum. 0, 5 daha 5, 5, 5 daha 10'un 0'ı. Elde var 1. Buna verdim 4. 1 daha 5, 1 daha 6. 60 dakika kitap okumuş Kemal. Evet, 8. sorumuzdayız. Rize'de aralıksız 2 gün 4 saat boyunca yağmur yağdı. Rize'de toplam kaç saat yağmur yağmıştır? Bize ne verilmiş? Rize'de 2 gün 4 saat boyunca yağmur yağmış. Bu bize verilmiş. İstenen ne? Toplam kaç saat yağmur yağdı? Çocuklar, aralıksız 2 gün 4 saat boyunca. Mesela bu iki günümüz pazartesi ve salı olsun. Pazartesi 4 saat, salı da 4 saat. İkisi kaç? Onu soruyor bize. Yani 2 gün 4'er saatten, yani bu bir çarpma işlemi. 2 kere 4, 8 saat yağmur yağmış Rize'ye. Bakalım 9. sorumuz bizden ne istiyor? 2 yarım saat, 4 çeyrek saat ve 2 saat toplam kaç saat eder? Önce verilenleri bir yazalım. Ne verildi bize? 2 yarım saat verildi. 4 çeyrek saat verildi. Bir de 2 tam saat, yani 2 saat diyelim. Bizden ne isteniyor? Toplam kaç saat ettiği. Evet, 2 yarım saat, 4 çeyrek saat, 2 saat, toplam kaç saat eder? Çocuklar, öncelikle 2 yarım saat, 2 tane yarım, bir tane tam yapmaz mı? 2 yarım, bir tam yapacağı için 1 saat diyelim buna. 4 çeyrek saat ne peki? 4 tane çeyrek bir bütün değil miydi? 4 tane çeyrek saat o zaman bir tam saat yapar. Bir de ne vardı zaten? 2 saatim vardı benim. Bunların toplamı kaç saat yapar? 1, 1 daha 2, 2, 2 daha 4 saat eder. 10. sorumuz çocuklar, bakalım nasıl bir soruymuş? Her yarım saatte çalacak şekilde ayarlanan bir saat 08.00 ile 13.00 arası kaç defa çalar? Bakalım verilenlerimize. Bu saat yarım saatte çalıyormuş. Yani o şekilde ayarlanmış. Evet, istenen ne? 08.00 ile 13 arası kaç kez çaldığı bizden istenmiş. Çözümümüze geçelim. Şimdi çocuklar 13 ile 8 arasında kaç saat var? Öncelikle bir onu bulmamız lazım. Arasındaki farkı bulacağımız için 13 ile 8 arasındaki farkı bulmamız için çıkarma yapmamız lazım. Öncelikle dakikaları çıkarıyoruz birbirinden. Dakika kısmı 00. Şimdi saat kısmına geliyorum. 13'ten 8 çıkarsa kaç kalır? 5 kalır. Demek ki 5 saat var 13 ile 8 arasında. Ama benden bunu mu istiyor? Hayır. Ne diyor? Her yarım saatte çalıyormuş. Yani mesela 8 ile 9 arasında kaç kez çalar? 2 kere. Çünkü niye? 1 saatte 2 tane yarım saat var. 9 ile 10 arasında da 2, 10 ile 11 arasında da 2, 2, 2, 2, 2 diye gidiyor. Yani bakın aynı sayının ritmik toplamı. Yani 5 tane saatte kaç tane yarım saat var? İkişer taneden 2 kere 5, 10. Kaç kez çalarmış? 10 kez çalarmış. Evet, 11. sorumuz. Saat 9.00'da Ankara'dan kalkan bir otobüs 15'te İstanbul'a ulaşmıştır. Otobüs Ankara'dan İstanbul'a kaç saatte varmıştır? Verilenlerimiz nedir çocuklar? 9'da Ankara'dan kalkan otobüs 9'da Ankara'dan kalkan otobüs kaçta İstanbul'a varmış? 15'te İstanbul'a varmış. Bize bu bilgiler verilmiş. Peki sorulan istenen ne? Ankara'dan İstanbul'a kaç saatte vardı? Ankara'dan İstanbul'a kaç saatte vardığı da bizden istenmiş. Peki 15'te varmış mı İstanbul'a otobüsümüz? Kaçta başlamıştı yolculuğumuz? 9'da başlamıştı. Ben bu ikisi arasındaki farkı bulmalıyım. Önce dakikaları çıkarıyorum. 0, 0. 15'ten 9 çıkarsa kaç kalır? 6 kalır. Demek ki 6 saatte otobüsümüz Ankara'dan İstanbul'a varmıştır. Evet sevgili çocuklar, geldik 12. ve son sorumuza. Arda günde 2 saat, Cengiz ise günde 3 saat spor yapmaktadır. Bir haftada Cengiz Arda'dan kaç saat fazla spor yapmıştır? Verilenlerimizi yazalım. Arda günde 2 saat spor yapıyor. Cengiz ise günde 3 saat spor yapıyor. Bunlar bize verilen bilgiler. Sorulan ne, istenen ne? Bir haftada Cengiz Arda'dan kaç saat fazla spor yapmış? Bizden bu isteniyor. Planlamamızı yaptık. Çözümümüze geçelim. Şimdi Arda günde 2 saat spor yapıyorsa bir haftada kaç saat spor yapar? Önce bir onu bulmalıyız. Bir hafta kaç gündü çocuklar? 7 diyoruz değil mi? Bir hafta 7 gün. 7 çarpı 2 demek ki Arda 14 saat haftada spor yapıyor. Kim? Arda. Peki Cengiz ne kadar? Yine bir hafta, bir hafta 7 gün. Cengiz günde 3 saat yaptığı için sporumuzu 3 kere 7 21 saat spor yapıyor. Kim bu da? Cengiz. Tamam, bulduk. Ama bizden asıl istenen ne? Bir haftada Cengiz Arda'dan kaç saat fazla spor yapıyor? Cengiz kaç saatti? 21. Arda kaç saatti? 14.
Aradaki farkı soruyor. O ondan kaç saat fazla? Yani çıkarma işlemi. Birden 4 çıkmaz. Komşumuza gittik. Komşu komşu hu, bize bir onluk verir misin? Burası 11 oldu. Burası kaç oldu? Burası da 1 oldu. 11'den 4 çıkarıyorum. 7. 1'den 1 çıktı. 0. Demek ki Cengiz Arda'dan 7 saat fazla spor yapmış çocuklar. Evet, problemlerimizin de bugün bu şekilde sonuna geldik. Bir dahaki videomuza buluşuncaya kadar kendinize çok çok dikkat edin, tamam mı çocuklar? Hoşça kalın.